Arkadaşlar, Amine topunu çok sevmiş. Ablası için aldığımız ayağında çevirmesi için olan topu Amine çok sevdi, çok benimsedi ve kimseye vermek istemiyor. Eğer şu diş fırçasını da soracak olursanız arkadaşlar, Amine onunla yatıyor, onunla kalkıyor, onunla dışarıya çıkıyor. Değil mi anneciğim? Fırçanı ver bana. Fırçanı ver. Ver fırçanı. Kimseyle paylaşmıyor fırçasını. <laughs>
Dede.
Kızdın mı sen? Oo, kıyamam. Amine bay bay yap arkadaşlara. Bay bay yap, el salla. El salla anneciğim. <laughs> Mua yap. Ah, kurban olurum sana. <laughs> Bakalım inşallah ablamız okuldan geldiğinde bu top içinde büyük bir kavgamız çıkmaz. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.